Yani burada sallallahu aleyhi ve sellemin zorlayıcılığı olmadığını anlatıyor bize. Ama ya eyyuhar rasulu belliğ ma unzile ileyke min rabbik. Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Ya eyyuhar rasulu, ey peygamber. Bu ayet-i kerimeye baktığınız zaman kardeşlerim, ya eyyuhar rasulu belliğ ma, ma usulü fıkıhta ne ifade eder? Ney? Umumiyet ifade eder değil mi? Am lafızlardandır. Belliğ ma unzile. Sana indirilen her şeyi tebliğ edeceksin. Peki وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُوحَى. Bu ayet-i kerime bize şunu gösteriyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim'den başka da Allah'ın vahyi var. Buyuruyor ki وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى in mainafi anlamında in huve illa vahyu yuha. O kendisine vahyedileni söylüyor. O halde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin konuşması da vahiy ise ayet-i kerimede ya eyyuhar rasulu belliğ ma umumiyetle getiriyorsa, yani umumiyet edatı varsa, o zaman sallallahu aleyhi ve sellem hem Kur'an'ı tebliğ edecek hem sünnetini tebliğ edecek. Çünkü ma umumiyet, yani sana gelen her şeyi sünnetle vahiy olduğuna göre, yani sünnet risaletle alakalı olan insan olarak yaptıkları değil, Kur'an-ı Hakimi beyanla alakalı sünnetin de vahiy olduğunu Kur'an-ı Kerim söylüyor. O halde onu da tebliğ etmeyi bizzat kainatın sahibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme emrediyor. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Abdullah bin Mesud'a bir kadın geliyor. لَعَنَ اللّٰهُ الْوَاشِمَاتِ وَالْمُسْتَوْشِمَاتِ. Diyor ki kadın, nasıl olur da sen bu hadis-i şerifi söylersin diyor. Dövme yapanlar, yaptıranlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin lanetini haber veriyor. Kadın diyor ki Abdullah bin Mesud'a radıyallahu anh Efendimiz'e, ben diyor böyle bir ifadeyi Kur'an-ı Hakim'de bulamadım. O da var diyor. Nerede var diyor kadın. Ben baştan sona Kur'an-ı Kerim okudum. E sen şu ayeti okumadın mı Haşr suresinde? وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ. Peygamber size neyi veriyorsa onu alın. وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Sizi neden nehyediyorsa ondan da uzak durun.
O halde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme risaleti anlama ve yaşama noktasında gelenler de vahiy olduğuna göre ya eyyuhar rasulu belliğ ma unzile ileyke min rabbik. Rabbinden gelen her şeyi, ma umumiyet ifade ediyordu. İşte onun içerisine sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti de girer kardeşlerim. Yani tebliğ, ulaştırmak, ulaştırdığınız onu anlayacak. Ne zaman ulaştırmak olur? Eğer o beyan edilirse, eğer o anlatılırsa وَاَنْزَلْنَا اِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ. Oradaki lam ve enzelna ileyke zikre litubeyyine linnâsi mâ nuzzile ileyhim. İkinci de mâ nuzzile ileyhim, onlara indirilen ilahi getiriyor. Ama birinci de lam var. Yani ve enzelna ileyke zikre, bu zikri sana indirdik. Niçin? Litubeyyine linnâsi, insanlara beyan etmen için. Yani o linnâsi'deki nas kelimesindeki lam kime ve niçin indirildiğini de anlatıyor. Neden Allah Resulüne indirildi? وَاَنْزَلْنَا اِلَيْكَ zikre لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ. Orada lam getiriyor. Ötekinde ilah. Niçin linnâsi de lam getiriyor? Sana indirdik insanlara açıklaman için. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ vazifesi var ama bir de insanlara beyan edecek, insanlara açıklayacak, izah edecek. Allah Azze ve Celle'nin muradı bu diyecek. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Kardeşlerim, peygamberler var ama peygamberlerin kitapları yok. Öyle peygamberler var ki onların kitapları yok. Neleri var? Sünnetleri var. Ya da önceki peygamberin hayatı var. Yani kitap Allah Teala indirmiyor, böyle peygamberler var. O halde bu durum bize neyi anlatıyor? Peygamberin sünnetinin önemini anlatıyor. Ama şunu söyleyemez kimse. Bir kitap var ki Allah Teala peygamber olmadan o kitabı indirmiştir. Var mı böyle bir kitap? Yok. Yani Cenab-ı Hak doğrudan bir çöle, bir şehre, bir zamana kitap indiriyor ama orada peygamber yok. Yok. Ama Cenab-ı Hak peygamber gönderiyor, kitabı yok. Yani onun sünneti var, önceki peygamberin şeriatı var. Bütün bunlar bize neyi söylüyorlar? Peygamberin sünnetinin önemini, yani o sünnetin tebliğde yerini anlatıyor. O sünnet yoksa o zaman siz o vahyi anlayamazsınız. Tebliğ ortada kalır.
Ya eyyuhar rasulu belliğ ma unzile ileyke min rabbik. Ma neden umumi olarak geliyor? Çünkü Kur'an gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o Kur'an'ın beyanı olan sünneti de tebliğ etmekle yükümlü. Cuma suresinde وَالَّذ۪ي بَعَثَ فِي الْاُمِّيِّينَ رَسُولًا مِنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. Kitabı öğretiyor, başka hikmeti öğretiyor. Atıf harfi mugayeret ifade ediyor. Demek ki kitaptan başka ne var? Hikmet var. Yetlu aleyhim ayatihi ve yuzekkihim ve yuallimuhumul kitabe vel hikme. Yine orada ne buyuruyor? Kitabı ve hikmeti öğretiyor. Kitap, Kur'an-ı Hakim atıf harfiyle geliyor. Atıf harfinden sonra hikmet gelince kitaptan farklı bir şey. O halde sallallahu aleyhi ve sellem bu topluma neyi öğretiyor? Sünnetini öğretiyor. Yani o halde sünnet ne kardeşim? Vahiy. İşte meal Müslümanı haline getirdiler bu ümmeti.